Arkadaşlar merhaba. Birçok kişinin sormuş olduğu soruya cevap vermek istiyorum. Firmalardan reklam S M S'i geliyor veya bankalardan tanıtım S M S'leri geliyor. Bunları nasıl engelleriz? Bununla ilgili Google'a girdiğinizde İ E S yazmanız yeterli. İlk başta çıkan siteye giriş yapın. İleti Yönetim Sistemi. Daha sonrasında açılan sayfada sağ üst köşede vatandaş girişi diyorsunuz. E-Devlet ile giriş yap veya telefon numarası ile giriş yap. İki seçenek çıkacak karşınıza. Ben daha önceden E-Devlet'le giriş yaptığım için hızlı bir şekilde hemen giriş yapıyorum. Buradan açılan ekranda izinleri yönet diyorsunuz. Daha sonrasında hangi firmaları, bankaları engellemek istiyorsanız hepsi burada karşınıza çıkıyor. Daha önce benim engellediklerim burada. Örnek veriyorum, Denizbank'ı engellemek istiyorum. Kaydet diyorsunuz. Bu red girdikten sonra bu şekilde. Daha sonrasında bunları düzeltmek istediğiniz zaman düzeltebilirsiniz. Geri açabilirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Artık istenmeyen mesajlardan, reklamlardan kurtulmuş olacaksınız.